Şimdi sizden hayal gücünüzü kullanmanızı istiyorum. Bundan otuz yıl öncesine gidiyoruz. Gözlerinizi kapatın ve Hyundai'nin hikayesinin başladığı yere bir yolculuk yapalım. Küçük, sade bir tamirhane düşünün. Kapısında eski, belki de el yazısıyla yazılmış Hyundai tabelası asılı. İçeride birkaç işçi, yağlı elleriyle eski model araçları tamir ediyor. Çevrede eski lastikler, tamir araçları ve geçmişin tozlu izleri var. Hyundai'nin hikayesi işte bu mütevazı başlangıçtan doğdu. O zamanlar kimse bu küçük tamirhanenin bir gün dünya çapında bir dev haline geleceğini tahmin edemezdi. O dönemde Hyundai pek de övgüyle anılan bir marka değildi. İnsanlar Hyundai'yi gördüklerinde bir marka değil, bir şaka konusu olarak düşünürdü. Hatta arabalardan bahsederken şunu söylerlerdi. Bir Hyundai'nin değerini ikiye katlamak mı istiyorsunuz? Depoyu doldurun. Bu cümle o dönemin Hyundai algısını mükemmel bir şekilde özetliyor. Marka ucuz, sıradan ve güvenilirlikten uzak bir imajla anılıyordu. Şimdi bir de bugüne bakalım. Hyundai artık yalnızca bir otomobil markası değil, aynı zamanda bir lider. Dünya çapında milyonlarca insanın tercih ettiği, teknolojisiyle, dayanıklılığıyla ve şıklığıyla tanınan bir marka haline geldi. Peki bu dönüşüm nasıl gerçekleşti? Bir zamanlar alay konusu olan bu küçük şirket nasıl oldu da otomotiv dünyasının devleriyle yarışır hale geldi? Bugün Hyundai, Ford, Honda ve General Motors gibi devlerin arasından sıyrılarak dünyanın en büyük üçüncü otomobil üreticisi oldu. Bu başarının arkasında yalnızca teknolojik yenilikler değil, aynı zamanda büyük bir azim ve kararlılık var. Hyundai artık milyonlarca insanın güvendiği bir marka. Bu büyüme yalnızca bir şirketin başarısı değil, aynı zamanda Kore'nin dünyadaki yükselişinin de bir simgesi. Bu etkileyici hikayenin arkasında tek bir isim var. Chung Ju-yung. Bir mucit değil, bir akademisyen değil. O sıradan bir çiftçinin oğluydu. Sadece daha iyi bir hayat arzulayan bir genç. Ama onu diğerlerinden ayıran bir şey vardı. Hayalleri. Chung Ju-yung'un hikayesi, azmin ve kararlılığın bir insanı nasıl zirveye taşıyabileceğinin en iyi örneğidir. Chung Ju-yung'un çocukluğu yokluk ve zorluklarla geçti. O fakir bir ailenin çocuğuydu. Çocukken ailesine yardım etmek için tarlada çalışmak zorundaydı. Ancak kalbinin derinliklerinde bu hayatın onun kaderi olmadığını biliyordu. Bir gün bu köyden çıkacağını ve büyük işler başaracağını hayal ediyordu. Genç bir adam olarak cesur bir karar aldı. Evini, ailesini ve köyünü geride bırakarak büyük şehre doğru yola çıktı. Yanında sadece küçük bir çantası ve büyük hayalleri vardı. Bu yolculuk kolay olmadı. Karşılaştığı her engel onu biraz daha zorladı. Ancak her başarısızlık onu daha güçlü bir insan yaptı.
İlk girişimleri başarısızlıkla sonuçlandı. İş hayatına atılmaya çalıştığında sermaye eksikliği, ekonomik krizler ve deneyim eksikliği onu defalarca yere serdi. Ama o asla pes etmedi. Her düştüğünde daha büyük bir azimle ayağa kalktı. Çünkü o, başarının başarısızlıkların toplamından ibaret olduğunu biliyordu. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Hyundai'nin temelleri atıldı. O zamanlar bu şirket sadece inşaat işleriyle uğraşıyordu. Ancak Chung Ju-yung'un vizyonu Hyundai'yi yalnızca bir inşaat şirketi olmaktan çok daha ileri taşıyacaktı. Hyundai o yıllarda bile bir marka değil, bir hayalin adıydı. bin dokuz yüz altmış yedi yılı Hyundai için dönüm noktasıydı. Otomotiv sektörüne adım atmaya karar verdiler. Bu adım yalnızca Hyundai için değil, aynı zamanda Güney Kore'nin sanayileşmesi için de tarihi bir adımdı. Hyundai'nin ilk araçları Kore halkı için bir umut sembolüydü. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Hyundai, Kore'nin ilk yerli otomobili olan Hyundai Pony'yi üretti. Bu araç yalnızca bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda bir devrimdi. Hyundai Pony, Kore otomotiv endüstrisinin dünya sahnesine ilk adımı oldu. bin dokuz yüz seksenlerde Hyundai, dünya çapında bir marka olma yolunda büyük adımlar attı. Araçlarını Kuzey Amerika ve Avrupa'ya ihraç etmeye başladı. Dünyanın dört bir yanındaki insanlar artık Hyundai adını duymaya başlamıştı. Hyundai teknolojisine ve kalitesine yatırım yaparak farkını ortaya koydu. Her yeni model bir öncekinden daha yenilikçi ve dayanıklıydı. Hyundai mühendisleri her detayı mükemmelleştirmek için gece gündüz çalıştı. Hyundai'nin büyümesi yalnızca otomobillerle sınırlı kalmadı. Chung Ju-yung şirketini daha büyük bir vizyonla yönlendirdi. bin dokuz yüz yetmişlerde Hyundai Heavy Industries'i kurarak gemi yapımı sektörüne girdi. O dönemde Kore gemi yapımında lider değildi. Ancak Chung Ju-yung bu sektörde bir devrim gerçekleştirdi. Hyundai tersaneleri kısa sürede dünyanın en büyük gemi yapım şirketlerinden biri oldu. İnşaat, mühendislik, elektronik ve hatta enerji gibi birçok sektörde de Hyundai adını duyurmaya başladı. Bu çeşitlilik Hyundai'yi sadece bir marka değil, bir endüstri devi haline getirdi.
Peki tüm
Bu başarıların ardındaki sır neydi? Chung Ju-yung'un hayatı boyunca benimsediği bir felsefe vardı. Başarısızlık bir son değil, bir başlangıçtır. Bu basit ama güçlü felsefe onun her türlü zorluğun üstesinden gelmesini sağladı. Eğer bir kapı kapanırsa başka bir kapıyı zorla açarsınız derdi. Bu kararlılık sadece Hyundai'nin değil, Güney Kore'nin sanayi devriminin de temelini oluşturdu. Bugün Hyundai sadece otomobil üreten bir marka değil, o bir inovasyon merkezi. Elektrikli araçlardan hidrojenle çalışan araçlara kadar Hyundai, geleceğin teknolojilerini şekillendiren bir lider. Her yıl dünya çapında milyonlarca araç üreten Hyundai, kalite ve tasarımı bir araya getirerek otomotiv dünyasına yeni standartlar getiriyor. Hyundai'nin adı artık güvenilirlik, yenilik ve başarıyla eş anlamlı hale geldi.
Hyundai yalnızca bugünü düşünmüyor. Aynı zamanda geleceği şekillendirmek için çalışıyor. Şirket, çevre dostu teknolojilere büyük yatırımlar yapıyor. Elektrikli araçların yanı sıra hidrojenle çalışan araçlarda da öncülük ediyor. Bu vizyon, Hyundai'nin yalnızca bir otomobil üreticisi değil, aynı zamanda sürdürülebilir bir gelecek için çalışan bir lider olduğunu gösteriyor. Chung Ju-yung'un mirası bugün hala Hyundai'nin her alanında hissediliyor. Onun vizyonu, azmi ve hayalleri Hyundai'yi bir marka olmanın ötesine taşıdı. Hyundai artık bir başarı hikayesinin adı. Onun bu mirası Kore halkına ve tüm dünyaya imkansızın mümkün olduğunu kanıtlıyor. Bu hikaye yalnızca bir şirketin büyüme hikayesi değil, aynı zamanda hayallerin, azmin ve çalışkanlığın hikayesi. Chung Ju-yung'un hayatı bizlere her zaman hatırlamamız gereken bir ders veriyor. Hayatta ne kadar zorlukla karşılaşırsanız karşılaşın, her zaman bir yol vardır. Hyundai'nin yolculuğu bu inancın en somut örneği. Hyundai'nin hikayesi burada bitmiyor. Bu sadece bir başlangıç. Gece vakti bir otoyolda ilerleyen bir Hyundai aracı düşünün. Bu araç geçmişten gelen bir kararlılığı ve geleceğe doğru olan inancı temsil ediyor. Hyundai'nin yolculuğu, hayallerin sınır tanımadığını ve azimle her şeyin mümkün olduğunu bizlere gösteriyor. Bu hikaye yalnızca Hyundai'nin değil, hepimizin hikayesi.